Genel bir tekrar yapalım. Şimdi fıkıh deyince geniş kapsamlı bir kavramdı. Hukuk ise dar kapsamlıydı. Fıkıh insan ilişkisi, hayvan ilişkisi, Allah'la olan ilişkisini kapsayan, ibadetleri kapsayan bir kavram. Hukuk ise insanlarla olan ilişkisini kapsayan bir kavramdır. Bu yüzden de fıkıh hukuktan daha geniş kapsamlıdır diyoruz. İslam hukukunun özelliklerine geldiğimizde bireysel içtihatlarıyla teşekkül etmiştir. İslam hukukun özelliklerinde birinci özellik İslam hukuku bireysel içtihatlarla teşekkül etmiştir diyoruz. Ondan sonra kazoistik meseleci metotla doğmuştur diyoruz. Demek ki hem bireysel içtihatla hem de kazoistik meseleci metotla doğmuştur diyoruz. Çift yönlü yaptırıma sahiptir İslam hukuku. Çünkü hem bu dünyada hem de ahirette e, yaptırımı vardır. Örneğin hırsızlık yapan ne yapılır? Elleri bilekten kesilir. Ve bu dünyalık olarak da birinci yaptırım dünya yaptırımıydı. İkinci yaptırım ise nedir? Bu günah yazılmasıdır. Demek ki hem dünya hem de ahiret için çift yönlü yaptırıma sahiptir diyoruz İslam hukuku. İslam hukukunun genel prensipleri nelerdir mesela? Diyoruz ki en başta Mecelle'yi kim yazmıştır? Mecelle Ahmet Cevdet Paşa yazmıştır. Ve Hanefi mezhebine göre yazılmıştır. Ya burada Şafi mezhebi var, ondan sonra Hanbeli var, Maliki var, dört hakiki mezhep var. Ancak Mecelle sadece Hanefi mezhebine göre yazılmıştı. E bu da e, ne yapacaktır? Sorunları çıkaracaktır değil mi? Mesela Şafi mezhebi diyecek ki neden benim mezhebime göre de yazılmadı? Benim haklarım neden gözetilmiyor diyecek. Bu önemli. Mecelle'yi kim yazmıştır? Ahmet Cevdet Paşa ve kime, hangi mezhebe göre yazılmıştır? Hanefi mezhebine göre yazılmıştır diyoruz. Peki şek ile yakin zail olmaz bir tane maddesi vardır diyoruz. Ne, bu neyle alakalıdır? Şek ile yakin zail olmaz. Şek şüphe demektir. Bu diğer kavram olan istihabla alakalı bir maddedir. Şek ile yakin zail olmaz hangi maddeyle alakalıdır? İstihapla, istishapla alakalıdır. Çünkü istishap yeni bir durum ortaya çıkmadığı sürece o durumla devam etmektir. E, şek ile yakin zail olmaz derken de e, hakikat varken şüpheyle o hakikat giderilemez. Mesela diyelim ki abdest aldın, abdestini aldığını biliyorsun. Sonra abdestini kırıp kırmadığını hatırlamıyorsun. Ya ben abdest aldım, bundan eminsin. Bak bu nedir? Yakin hakikatin. Ama o abdesti kırıp kırmadığın konusunda şüphedesin. İşte bu ne oluyor? Abdest almış olarak kabul ettiğin için abdestli olarak devam ediyorsun. Bu yüzden de istishapla alakalı bir maddedir diyoruz.
Bu şekilde yakin zail olmazın da <clears throat> alt başlıkları vardır. Mesela beraat-i zimmet asıldır. Ne demektir? Bu da masumiyet karinesiyle alakalıdır. Yani gerçekten suçlu olduğu ispatlanmadığı sürece o kişi beraat-i zimmet, masumiyet, masumiyet karinesiyle masum kabul edilir ve bu kavram da beraat-i zimmet asıldır diyoruz. Sıfat-ı arızada asıl olan Adem'dir diyoruz. Bu ne demektir? Adem yokluk demektir, yokluk. Sıfat-ı arızada asıl olan Adem'dir diyoruz. Yani sen gittin bir eşarp aldın. Sonra geldin baktın o eşarbın defolu. Burada onu defolu olarak kabul edemezler. Sen onu ispatlamak zorundasın. Sıfat-ı arızada asıl olan Adem'dir. Yani o eşarplarda asıl olan neydi? Arızasız, yani yokluk, Adem dediğimiz yokluk arızasız demekti. Ama sen arıza olduğunu kanıtlarsan o zaman işte e, arızalı olduğu kabul edilir. Eğer kanıtlayamazsan asıl nedir? Sıfat-ı arızada asıl olan Adem'dir. Yani arızasız bir üründür diyoruz. Eşyada asıl olan ibahadır derken de bir şeyin haramlığına dair ibare yoksa o şey helaldir. Yani mesela bir şey yiyeceksin. Kur'an'da bakıyorsun haram değil, haram olarak geçmemiş. Evet, o helaldir, ibahadır, mübahtır. Eşyada asıl olan ibahadır diyoruz. Bir şeyin haramlığına dair ibare yoksa o şey helaldir. Örneğin domuz eti yemek. E, domuz eti giri, e, domuz etini yemeyin diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de haram olduğunu belirtiyor. Tamam, ben domuz etini yemiyorum ama diğer kalan etleri yiyebilirim değil mi? Çünkü Allah sadece haramları Kur'an'da söylemiştir. Yani geriye kalan o zaman helal oluyor. İşte geri kalanı yiyebilirsiniz demek. Bu ne demektir? Domuz eti yememek, geri kalanı yemek. İşte bu da ne diyor? Eşyada asıl olan ibahadır. Yani mübahlığı, helalliği belirtmiş, geri kalan e, yani haramlığı belirtmiş, geri kalan ise ne olduğunu, helal olduğunu anlayabiliriz. Peki meşakkat tesiri celbeder diyor. E, adet muhakkemdir. Bir diğer maddemiz adet muhakkemdir. Yani bu ne demektir? Örf ve adetler belirliyor. Bir konuyu, bir görüşü örf ve adetler belirler. Örf değiştikçe hukuktaki hükümler de değişir diyoruz. Defi mefasit celbi menafiden evladır. Bir diğer maddemizde defi mefasit celbi menafiden evladır diyoruz. Biz bunlar İslam hukukunun genel prensipleridir diyoruz. Peki kıyas dediğimiz şey nedir? Kıyas bir yöntemdir. Bunu unutmuyoruz. Kıyas bir yöntemdir. Nasıldı? Hani aslı fer ile kıyas, feri asıl ile kıyaslamıştık. İşte burada bir kıyas yapmıştık. Sonra hükmünü belirlemiştik ve sonucu yapmıştık.
Peki İslam hukukunun kaynakları nelerdir? Kitap, sünnet ve icma İslam hukukunun kaynaklarıdır. Kitap dediğimiz zarureti hamseyi korumaktır. İşte nedir bunlar? Canını korumak, dinini, neslini, malını, aklını. İşte bunlar kitapta belirtilir ve zaruret-i hamse diye geçer. Beş e, kavram diyoruz. İcma nedir? İcma Şia kabul etmiyor İcmayı. İcmayı kabul etmeyen kimmiş? Şia kabul etmez. Çünkü Şia on iki imamın görüşlerini kabul eder. Bu yüzden Şia icmayı kabul etmiyor. Şafi ne diyor? İnikazul asır. İnikazul asrı kabul eden Şafi mezhebidir. Şafi mezhebi inikazul asır kavramını ortaya koymuş. İcma yapan alimlerin ölmesi gerektiğini belirtiyor. İcma yapan alimlerin ölmesi ve o asrın kapanmasına biz ne diyoruz? İnikasul asır. Bir daha söyleyelim. İnikasul asır Şafi mezhebinin ortaya çıkardığı bir kavram. Bu ne demektir? İcma yapan bütün alimlerin ölmesi, o alimlerin ölmesiyle de o asrın kapanması demektir. Peki neden alimlerin ölmesi gerekiyor ki inikasul asır olsun? Diyelim ki icma yaptı bir konuda alimler. Ya o süreç içinde diyelim alim yüz yıl yaşadı. O süreç içinde o görüşünü değiştirirse ne olacak? Bundan dolayı görüşünü değiştirme ihtimalinden dolayı inikasul asır hepsi ölecek ki icma kabul edilsin. Yoksa o icma kabul edilmez diyor. Kime göre? Şafi mezhebine göre. Peki direkt reddeden kimdi? Ee, Şia mezhebiydi. Şia mezhebi İnikasul asır kavramını çıkaran hangi mezhepti? Şafii mezhebi diyoruz. Ondan sonra Şia ve Zahiri neyi de kabul etmezler? Kıyası da kabul etmezler. Şimdi Şia zaten icmayı kabul etmiyordu. Şia ve Zahiriler bu defa neyi kabul etmiyor? Demek ki Şia kıyası da kabul etmiyor. Aynı zamanda Zahiriler de kıyası kabul etmezler. Peki bu şekilde bu kavramlar bu şekilde. Feri delillere geliyoruz. İstihsan. İstihsan deyince kelimenin köküne indiğimizde hasan, yani güzel olan demektir değil mi? Peki hangi durumlarda bu güzellik ortaya çıkıyor? Zaruret sebebiyle istihsan, kapalı kıyas sebebiyle istihsan. Yani istihsanın da alt başlıkları var. Mesela zaruret sebebiyle istihsan. Bu istihsanın bir alt başlığı. Ne demek istiyor zaruret sebebiyle istihsan? Kuyuya mesela örneğin kuyuya bir fare düştü. Biz o kuyu suyunu hepsini boşaltamayız değil mi? İmkansız bu. Ne yapabiliriz? Ancak diyorlar ki üç kova boşaltırsan o kuyu suyunun temiz olması demektir. Sen kuyudan üç su kova su boşaltırsan o kuyu artık temiz olduğu görüşündeler. Çünkü bir zaruret durumu var ve tamamen boşaltmak zor. Zaruret bir zorluk var. Kuyu tamamen boşaltmak zor. O yüzden de zaruret olduğu için zaruret sebebiyle istihsan diyoruz.
Peki kapalı kıyas sebebiyle istihsan nedir? Kapalı kıyas sebebiyle istihsan. İlk akla gelen değil de biraz düşünüyorsun, ikinci akla gelen tercihin seçilmesidir. Şimdi bu mantıken düşünüp bilime daha yatkın olanı tercih etmektir. Normalde bir görüş vardır ama sen biraz düşünüyorsun ya, diyorsun bir dakika düşüneyim bir. Bir düşündüğünde düşündüğün için mantıklı gelen ikincisi oluyor. İşte bu da bilime daha yatkın olduğu için tercih edilir ikinci akla gelen. Buna da kapalı kıyas sebebiyle istihsan diyoruz. Eğer bir zorluk varsa o zorluğu kolaylaştırmak adına ne oluyor? Zaruret sebebiyle istihsan. Ama eğer bir şeye hemen karar vermiyorsun, biraz düşünüp mantığını yürütüyorsan bu da kapalı kıyas sebebiyle istis-, istihsandır diyoruz. Bunları karıştırmayalım. Peki istislah, ıslah etmekten gelir. Diğer ismiyle maslahat, yine ıslah, mesalihi, mürsele, ıslah kökünden geliyor hepsi. Peki yine istislahın da türleri vardır. Nelerdir bunlar? Zaruriyat, haciyat ve tahsiniyat. Demek ki istislahın diğer ismi maslahat, mesalihi, mürsele. Türleri zaruriyat, haciyat ve tahsiniyat diyoruz. Örneğin mesela internet, Zoom uygulaması, çamaşır makinesi, bunlar maslahattır. Bizim işlerimizi kolaylaştırıyorlar. Telefon, tablet, teknoloji kısaca bizim işlerimizi kolaylaştırdığı için bunlar istislahtır, yani maslahattır, mesalihi mürseledir. Muteber nedir? Muteber ise Allah'ın kabul ettiğidir. Kıyas işleminde de muteber kullanılır. Allah'ın kabul ettiği şeyler muteberdir, itibar edilir ve kıyas işleminde de muteber kullanılır. Seddi zerai harama set çekmektir diyoruz. Örf nedir? Halk arasındaki e, adetler, örflerdir diyoruz. Şerumen kablana da bizden önce gelen şeyler bizi kapsıyor mu? Bunu bu soruya cevap vermektir. Medine ehlinin ameli İmam Malik'in Muvattası'nda anlatılır diyoruz. Peki İslam hukukunun oluşumu ve tarihsel gelişimi, bu kısımda soru gelmiyor ama bir özet geçelim. Mesela Muaz bin Cebel ve Hazreti Peygamber arasında ne geçmişti? İçtihat diyaloğu geçmişti. Kimdi o? Muaz bin Cebel ile Hazreti Muhammed arasında hangi diyalog geçmiş? İçtihat diyaloğu geçmiştir. O zaman kendi görüşüne göre içtihat eder ve hüküm veririm der Muaz bin Cebel. İşte Peygamber Efendimiz diyor ki bir konu karşına geldi ne yaparsın? İşte diyor ki Muaz bin Cebel, Kur'an'la karşılık veririm, sünnetle veririm, e, icmayla veririm. Eğer olmazsa da o zaman da içtihat ederim. Yani e, kendi akıl yürüterek cevap veririm diyor. O zaman diyor kendi görüşüme göre, yani kendi görüşüne göre ne demek? İçtihat eder ve hüküm veririm diyor.
Peygamber Efendimiz buna karşılık ne diyor? Peygamberimiz de Allah'a hamd ediyor. Hamdolsun ki diyor Resulullah'ın elçisini Resulullah'ın razı olduğu şeye muvaffak kıldı. İçtihadın ayrı bir hukuk dalı değil, Hazreti Peygamber'in onayla uygulandığını görüyoruz. Yani Peygamber Efendimiz döneminde içtihat ayrı bir hukuk dalı değildi. Yani bir e, kitap gibi, sünnet gibi, icma gibi değildi. İçtihat neydi? Sadece Peygamber Efendimizin onaylarıyla gerçekleşebilen bir kavramdı. Bir daha söylüyoruz. İçtihadın ayrı bir hukuk dalı değil, Hazreti Peygamber'in onayıyla uygulandığını görüyoruz. Ne zaman? Peygamber Efendimiz döneminde. Demek ki daha Peygamber Efendimiz döneminde içtihat bir hukuk dalı olmamış. Sadece onaylandığında kabul edilmiş. Peygamberimizin dönemindeki içtihat bu şekilde onayla oluyor. Demek ki Peygamber Efendimizin dönemindeki içtihat nasıl? Onayla olması gerekiyor. Peki sahabe döneminde nasıl olmuş? Hazreti Ömer'in içtihatları vardır mesela. Bunlardan bir tanesi teravih namazını camide toplu kılınması. Bu Hazreti Ömer'in bir içtihadı. Aynı anda üç talağın söylenmesi, aynı anda eğer üç talağın söyleniyorsa bu ayrı üç talak olarak kabul ediliyor ve boşanma sebebi oluyor. Kıtlık zamanı yine hırsızın kolunun kesilmemesinde Hazreti Ömer'in içtihatlarındandır. Normalde hırsızlık yapan bir kişinin kolu bileğinden kesilmesi gerekiyor ama Hazreti Ömer diyor ki kıtlık zamanı hırsızın kolu kesilmez. Bu da Hazreti Ömer'in içtihatları. Sahabe döneminde içtihat İslam hukukunun ana kaynağı oluyor. Demek ki içtihat ne zaman e, İslam hukukunun ana kaynağı oluyor? E, sahabeler döneminde. Bakın Peygamber Efendimiz döneminde içtihat daha bir İslam hukukunun kaynağı değildi. Sadece Peygamber Efendimizin onayıyla gerçekleşiyordu. Ama sahabe döneminde artık bir İslam hukuku oldu içtihat diyoruz. Tabi'in dönemine geldiğimizde tabi'in dönemi dediğimiz Emeviler dönemini kapsıyor. Ve bu mevali bu dönemde ortaya çıkıyor. Ee, sonra tabi'in dönemi, Emeviler dönemi dedik. Mevali ortaya çıkıyor Medine'de. Peki sahabenin kararları dediğimiz sahabe icmaıdır diyoruz. Sahabenin kararı ve rey dediğimiz bireysel içtihattır. İçtihat dediğimiz rey akıl yürütme, buna bireysel içtihat diyoruz reye. Sahabe icmaı dediğimiz sahabenin kararlarıdır. Peygamber Efendimiz döneminde asıl olarak hukukun kaynakları nelerdir diye sorduğumuzda kitap ve sünnettir. Asıl budur. Zaman zaman içtihat kullanılıyor. O içtihat da Peygamber Efendimizin onayıyla. Demek Peygamber Efendimiz'de asıl olan hukuk kaynakları kitap ve sünnettir. Sahabe döneminde hukukun üç bacağı oluyor. Kitap, sünnet, içtihat geliyor. Bakın sahabe döneminde hukukun üç bacağı oluyor. Kitap, sünnet ve içtihat.
Tabi'in döneminde ise bu dört bacak oluyor. Kitap, sünnet, icma ve içtihat. Bakın tabi'in döneminde icma da geliyor. İcma demek ki kitap, sünnet, icma ve içtihat. Tabi'in döneminde ekolleşmeler ortaya çıkıyor ve kurucu hukuklardan Ebu Hanife, Rey, Ahmet bin Hanbel ise e, hadis dalında ne yapıyor? İlerliyor. Demek ki Ebu Hanife Rey dalında, Ahmet bin Hanbel ise hadis dalında tanıyacağız. Peki hukuk ekolleri dediğimiz mesela Hicaz, Irak ya da Hadis Rey ekolleri diyoruz. Demek ki Hicaz, Irak ya da Hadis Rey ekolleri zaten e, bu şekilde hukuk ekolleri oluşuyor. Müçtehit imamlar dönemi dediğimiz ise Etba'ü Tabi'indir. Müçtehit imamlar dönemi Etba'ü Tabi'indir. Burada fıkhın altın çağı, tedvin dönemi gibi nitelemeler vardır. Hangi dönemde? E, müçtehit imamlar dönemi dediğimiz Etba'ü Tabi'inde. Dedik ki müçtehit imamlar dönemine Etba'ü Tabi'in deniliyor ve burada fıkıh altın çağı ve tedvin dönemi gibi nitelemeler vardır diyoruz. Yine Hicri ikinci asrın başından dördüncü asrın ortalarına kadar uzanır bu müçtehit imamlar dönemi ve müçtehit imamlar döneminde istihsan yani Hasan dediğimiz maslahat yani diğer ismiyle istislah ve e, bu gibi sistemleşmiş oluyor bu kavramlar. Demek ki e, istis, istislah, diğer ismiyle mesalih-i mürsele, diğer ismiyle maslahat dediğimiz, yine bir diğer kavram istihsan dediğimiz bunlar müçtehit imamlar döneminde bir diğer ismiyle etba'ü tabi'in döneminde sistemleşiyor. Bakın en son dönemde bunlar sistemleşiyor. Müçtehit imamlar döneminin temel özellikleri şahıs merkezli bir hukuki yapılanma ortaya çıkıyor. Mezhep merkezli dönem diyoruz. E, taklit dönemi olarak adlandırılır. Taklit, bak mezhep merkezli artık taklit dönemi olarak adlandırılır. Örneğin Mecelle mezhep merkezli dönemde yazılıyor ve Hanefi mezhebine göre yazılıyor. Yani mezhep merkezli dönemin en güzel örneği Hanefi mezhebine göre Mecelle'nin yazılmış olmasıdır. Bu da mezhep merkezli olduğunu ispatlıyor. Kanunlaştırma hareketleri ve yeni dönem demek ki bakın kaç dönem vardı? Ee, hangi dönemler vardı? Peygamber Efendimiz ve sahabe dönemi vardı. Tabi'in dönemi, bir diğer ismi Emeviler dönemi vardı. Sonra geldik Müçtehit imamlar dönemi dediğimiz Etba' Tabi'in dönemi vardı ve sonra mezhepler dönemi dedik. En sonda kanunlaştırma hareketleri ve yeni dönem diyoruz. Bu dönem günümüze kadar da devam etmektedir. Günümüze kadar devam eden dönem hangisiymiş? Kanunlaştırma hareketleri ve yeni dönem. Ad üstünde yeni dönem, günümüze kadar gelen dönem.
İslam hukuk ekolleri dediğimiz günümüzde yaşayanlar ve günümüzde varlığını sürdüremeyenler diye ikiye ayrılıyor. Günümüzde yaşayanlar dört büyük mezhep: Hanefi, Hanbeli, Şafii ve Maliki dediğimiz bunlar günümüzde yaşayan İslam hukuk ekolleridir. Günümüzde varlığını sürdüremeyenler Evzai, Leysi, Zahiri, Taberi ve Sevri. Bunlar İslam hukuk ekollerinin günümüzde varlığını sürdüremeyenlerdir. Peki İslam hukuk ekolleri dedik. İslam hukukçularının ihtilaf sebepleri nelerdir? Mesela nasların metinlerinin farklı şekilde anlaşılması. Herkes aynı anlamaz. Herkesin farklı bir kavrama yapısı olduğu için İslam hukukçularının ihtilaf sebepleri de nasların metinlerinin farklı şekilde anlaşılmasına sebep olmuştur. E, mutlak ve mukayyet örneğini düşünürsek, mutlak ve mukayyet de bu nasların metninin farklı şekilde anlaşıldığının ispatıdır. Bu yüzden mutlak ve mukayyet ortaya çıkmış oluyor. Bu da İslam hukuk ekollerinin ihtilaf sebepleri oluyor. İşte bu gibi örnekleri arttırabiliriz. Bu birinci örneğimizdi. Hanefi ekolüne geldiğimizde kurucusu Ebu Hanife Numan bin Sabit'tir diyoruz. El Fıkhul Ekber eseri vardır. Öğrencileri vardır. Bunlar da kendi arasında Şeyhani, İmameyn ve Sahibeyn, Tarifeyn gibi lakaplarla adlandırılıyor. Eğer Ebu Yusuf ve Ebu Hanife varsa buna Şeyhani diyoruz. Yani Ebu Yusuf'un olduğu yerde Şeyhani oluyor. Eğer e, iki öğrenci de sadece iki öğrenci var, öğretmen yoksa, yani Ebu Hanife ortada yoksa iki öğrencinin lakabı ne oluyor? İmameyn veya Sahibeyn oluyor. Eğer Ebu Hanife, Hazreti Muhammed, şey Ebu Hanife ile Muhammed birlikteyse bu da tarafeyn oluyor. Muhammed'in olduğu yerde taraf tutmuş Ebu Hanife. Demek ki öğrencisi Ebu Muhammed'le birlikte olunca tarafeyn lakabını alıyor. Öğrencisi Ebu Yusuf'la birlikte olduğunda Şeyhani lakabını alıyor. İki öğrenci var. Öğretmen ortada yoksa buna da İmameyn veya Sahibeyn deniliyor. Bu şekilde bu konuyu da tekrarını yapmış olduk.